O mu benden gizlediği başka bir mekan var mıydı? Allah'ım beni affet Allah'ım. Allah'ım beni affet Asaf. Canan. Melih'i görmek ister misin? Oğlum. Sen Davut'un oğlusun, anladın mı? <laughs> Keşke olmasaydı. Kaç defa söyledik sana sessiz ol diye? Bismillahirrahmanirrahim. Asaf. Demya. Ahmet beddi tıklıyor. İnkar edemezsin, falı dedi. Habibi kabir, tenze bir şey ayıyorsun. Artık kimse seni rahatsız edemeyecek. Seni bir güzel temizleriz. <laughs> Lamia! Ya Lamia! Hale itil tercihini, hale itil, hale itil!